Ey arzın ve semavatın Rabbi, ey kelamın sahibi ve Ramazan'ın Rabbi, ey bizim Rabbimiz, insanın ve insanlığın Rabbi, bereketin, bolluğun ve paylaşımın yoğun şekilde yaşandığı, bağışlanma, arınma ve huzur mevsimi, yılın en hayırlı ayı olan büyük özlemle beklediğimiz Ramazan ayına bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden kurtuluş olan on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayı mübarek olsun. Ya Rabbel Alemin, yüce dergahına geldik, dergah-ı izzetine ellerimizi açtık. Bu manevi mevsim Ramazan ayını en iyi ve en verimli şekilde değerlendirmeyi nasip et. Dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ramazan ayının feyzi ve bereketi üzerimize daim olsun. Bu mübarek ayda dualarımız kabul, oruçlarımız makbul olsun. Ramazan ayının bereketi hanemize, hoşgörüsü gönüllerimize, sabrı ruhumuza dolsun. Ramazan'ın rahmeti ve bereketi hepimize nasip olsun. Ya Rabbel Alemin, bu mübarek günlerde bizi salih kullarının itaatini nasip et. Bize dünyada ve ahirette salih kullarına yoldaş eyle, yolumuzu onlarla kesiştir. Onlara karşı gönlümüzde sevgiyi arttır ve bizi de onlara sevdir. Bize tevazu nasip et, mütevazı kullarınla karşılaştır. Kibirden ve kibirli insanların şerrinden sana sığınıyoruz. Sıkıntılara, dertlere, hastalıklara karşı sabrımızı arttır. İsyan etmekten, şikayetten, haddimizi aşmaktan sana sığınırız. Ölüm anına kadar Müslümanca yaşamayı ve Müslüman olarak bu dünyadan ayrılmayı nasip et. Ey Rabbimiz, kalbimizde sevgini öyle arttır ki seni unutmayalım. Unutursak da sen kendini hatırlat. Kalbimizi sensiz bırakma. Kalbimizde sevgin öylesine artsın ki namaz için çağrı yapıldığında işi gücü eğlenceyi bırakıp sana, seni anmaya koşalım. Seni zikretmek için dilimize kuvvet, gönlümüze ferahlık ver. Dünya işlerine ve geçici zevklere dalıp da duayı, namazı ve senin zikrini terk etmeme izin verme Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, manevi iklimiyle ruhumuzu kuşatan, gönüllerimizi ferahlatan Ramazan-ı Şerif'in feyzinden istifade eden, ihlaslı bir şekilde ibadetler yapan kullarından eyle. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Ya Rabbel Alemin, gelişiyle gönüllerimizi aydınlatan rahmet ve bereket iklimi Ramazan ayının kalplerimize huzur, hanelerimize bereket, ailemize, ülkemize ve İslam alemine hayırlar getirerek insanlığın hidayet ve barışına vesile olmasını nasip eyle. Allah'ım oruçlarımızı kabul, ibadetlerimizi makbul eyle. Kendimizi haramlara karşı oruçla tutmayı, gözümüzü, gönlümüzü haramların işgalinden kurtarıp selim bir kalp ve arınmış bir yürekle huzuruna çıkmayı nasibi müyesser eyle. Ramazan vesilesiyle dünyevi fitnelerden kurtulmayı, Ramazan'la bize sunulan altın fırsatları gereğince değerlendirebilmeyi, oruçla kendimizi tutmayı, teravihle yeniden dirilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Amin.